Pi sayısını kim ve ne zaman bulmuştur?
Pi sayısını milattan önce bulunmuştur. Arşimet tarafından keşfedilmiş ve kullanılmıştır.
Pi nedir?
Pi bir sayıdır. İlginç bir sayı. Upuzun bir sayı. Sonu yok. Sonsuz bir sayı. Matematiksel işlemlerin vazgeçilmez bir sayısı.
Pi sayısının değerini biliyor musunuz?
Pi sayısının matematiksel değeri üç virgül on dörttür.
Pi sembolünü bana çizebilir misin?
Tabii ki. Bu şekilde.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Büşra, pi nedir biliyor musun?
Pi, pi mi?
Evet.
Pi, pişi ben çok severim.
Minnoş, sence pi ne?
Pi sayısı sizce nedir? Pi sayısı üç nokta on dört ile başlayan, sonsuza kadar giden ve çevrenin çapa bölümüdür. Teşekkürler.
İçinde pi geçen üç kelime söyleyin.
Pisagor, pilot, piyano.
Teşekkür ederim. Görüşürüz.